Bu ne? Baba yine ne karıştırıyorsunuz ya?
Evet, bunun en iyisi bak
Üstüme iyilik, sağlıkla dostlar. Ceza rap yapar, çok kötü dostlar.
Ya
Bokslarınızı bakın.
Ya işte arkadaşlar biz böyle şeyler dinliyoruz.
Alın dostlar. Dostlarınıza yakın olun be kozlar. Elinize geçti neredesin ha popstar. Lostra salonu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahta ya da ceza yazacaklar.
Oo.
Yükselen ben delilim bak.
Aynen Çok iyi.
bunu açsana bir, bunu merak
Bayağı iyi.
Vay aşkıma bak benim ya.
O nasıl olacak? O nasıl olacak?
Eski Türkiye böyleydi arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar.
Bu kadar. Bak sözlere bak sözlere.
Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yağmıştı tipi. Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dalmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
Bu hali daha iyi ya.
Babayla
Sene bin dokuz yüz altmış altı, o zamanlar kanımız deli akıyor tabii. Köyden gizlice kaçtım, kendimi bir anda İstanbul Sirkeci Garı'nda buldum. Akşam olmuş, cebimde beş lira, dedim ki bir gazinoya gireyim. He, o zamanlar lan harbi. Vay be.
Eray sen Manifest'in arabesk versiyonunu dinledin mi?
O ne ya?
Al chat'e attım link. Attım link.
O da çok iyi olmuş.
Kan chat çok hızlı akıyordu.
Çok iyi ama kanka. Bu ne lan?
Ne alakalı?
Ne oluyor oğlum?
Ero.
Çok iyi bu arada, dinle.
Haydi bakalım.
Sana alkış yok anca finger snap.
Aa.
Hmm, no thanks. Güzel outfit yakışıyorduk, tam matchtik, sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırırdım sandın. Geleceğinden parlak ruj sürdün, sıfır gramsın, yok kalsın.
Yanına renk renk çiçeklerle gelsen, Telefonun arka planında kalsan ve olmaz.
Allah Allah.
Hiçbir yerlere hiçbir şey kesmez. Bir zamanlar sen yeterdin, şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rol yapma, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden.
Sakın deneme,
kaçma kovalama.
Aa, vay.
senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem hayır, sesin gelmiyor çok yok yok bye bye.
Kaçma kovalama.
Kaçma
Gençliğimizin şarkı, gençliğimizin şarkıları olarak bunları şey yapacağız chat. Bak söyleyeyim şimdiden.
Tamam, senin gibisini çok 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 Gördüm ah.
Bu ne ya?
Bak dinle.
Cemil Baba o bir star.
Şarkıya biraz geç giriyor ama sana bilirsin.
Alıyorum biraz ileri.
Bayağı.
Yağmur gibi uykum yağıyor kalbime. Ben sana ne yaptım ki?
Cemil Baba yaktın bizi be.
Çok iyisin.
Sana hiç yanlış yapmadım ki ben.
Eray sana da benziyor.
Bir yaban gibi.
Oğlum G T A'da oğlum evet Barış değil mi?
Evet evet evet.
Davranıyorsun. Yağmur gibi uykum yağıyor kalbime. Ben Ne yaptım ki?
Çok merak ettim ya.
Ben biraz da üzüldüm ya. Niye böyle oldu?
Instagram'ına baksana adamın.
Şarkı duygusal ya, ondan olabilir mi?
Olabilir, bilmiyorum. Ya dur kanka bir dakika ya. Olsun ya. Pink Pussy ne oğlum?
Yanda.
Dün gece sikiş.
Hadi, hadi ya. Hadi abi hadi ya.
Neden önce?
Hadi abi ya. Ne oluyor yine amına koyayım? Ne oluyor ya?
Eray nakaratı dinleyek lan, merak ettim.
Ya yok abi yok.
Evlendik baba.
Bu neydi ya?
Ha bunu diyordum işte.
Başlığa bak amına koyayım.
Vallahi inanılmaz ya.
Kesin film falan çekiyorlar bu adama.
Arkadaşlar bak açacağım bak şimdi. Kapatacağım direkt.
Dün gece sikişmeden önce sikimde bıraktın acıyla.
Kaybı nakaratı geldi.
Amınla.
Ya oğlum ya hadi ya kanka
Ama
oluyor oğlum?
hadi ya. Hadi deli misin manyak mısın lan?
Zor yarışırlar.
Hayır ya.
Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Baya başarılı
Kim var? Hmm, bulutlar.
O nasıl olacak beyefendi? Hadi bakalım. Mertcan'la başlıyorum o zaman. Sonrasında
Beyefendi.